Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bugünkü konumuz süt ve süt ürünlerinin zararları. Bunu yaklaşık bir beş yıldır dile getirmeye başladık ve ben bu süreçte gerçekten süt ve süt ürünleri tüketimimi azalttım. Tamamen sıfıra indirmek mümkün değil Türkiye şartlarında. Bir de çocukluktan gelen bir alışkanlık var. Biz peyniri, yoğurdu ve gerçekten süt içmeyi hep sağlıklı olarak kodlamıştık beynimizde. Ama yavaş yavaş yapılan çalışmaları okuduğumuzda ve gördüğümüzde ve süt kullanımını bırakan kişilerin verdikleri feedbackler doğrultusunda gerçekten sütün zararlı olduğunu fark etmeye başladık. Önce en büyük bilinen yanlış bu işte kalsiyum olayı. Sütte inanılmaz fazla sayıda kalsiyum var. İşte süt içersek kemiklerimiz çok ciddi anlamda gelişecek, boyumuz uzayacak diye diye büyüdük biz. Ve gerçekten süt içmediğimizde hep kısa kalacağımızı ve daha az gelişeceğimizi düşündük. Maalesef bunun yapılan çalışmalarda böyle olmadığını gördük. Sütteki kalsiyum içeriğinin gerçekten çok yüksek olmadığını, tam tersi inek sütündeki özellikle bu hormon, östrojen hormonunun verdiği inekler gelişsin, sürekli süt versin, hamile kalsınlar için ineklere verilen bu östrojen hormonunun aslında bizi tam tersi olumsuz etkilediğini gördük. Süt içmeyen kişilerde, yani kalsiyumu diğer yollarla alan kişilerde kemik kırıklarının daha az olduğunu e, fark ettik ve yapılan çalışmalarda da bunları okuduk. E, gelelim diğer kısma. E, gerçekten kanser yapıyor mu süt? E, bu e, inek sütünden bahsediyorum. İnek sütündeki östrojeni almamızla beraber erkeklerde prostat kanserinin, e, kadınlarda da rahim ve yumurtalık kanseri riskinin arttığını e, çalışmalar gösteriyor. E, hiçbir zaman zaten doğal içerikler tüketmiyoruz maalesef. Hep e, hormon bağımlı, e, inekleri daha çok büyüten, daha çok hamile kalmasını sağlayan ve daha çok süt vermesini sağlayan bir çiftlik süt ve süt ürünlerini tüketiyoruz. Dolayısıyla bol miktarda hormon alıyoruz. E, zaten bizim ihtiyacımız olan olmayan hormonları aldığımızda tabii tümöre yatkınlık gösteren hücrelerinin de e, tümör hücrelerine dönüşebilme kapasitesinin arttığını, az önce de söylediğim gibi Östrojen duyarlı reseptörlerin aktive hale gelerek östrojen kaynaklı kanserlerin artabileceğini gördük. Yine aynı şekilde meme kanseriyle ilgili çok ciddi bir çalışma yapılıyor şu anda. Daha sonuçları yayınlanmadı. E, süt ve meme kanseriyle ilgili muhtemelen meme kanserinde e, artış gösterebileceğini sonucuna varacağız. Gelelim bir diğer noktaya, akne. E, sütte bulunan proteinler, inek sütündeki proteinler daha doğrusu, e, bizim aknede ciltteki yağ hücrelerimizin reseptörlerine bağlanarak orada yağ üretimini arttıran bir mekanizmaya dönüştürüyorlar bu genleri ve dolayısıyla sürekli sebum salgılanıyor. Bu da akne oluyor. Özellikle geçmeyen akneleri olan kişilerde e, süt tüketiminin azaltılması ya da tamamen inek sütünün kullanılmamasını öneriyoruz. Bu e, yaklaşık bir üç aylık proses. Dolayısıyla sizin üç aylık bir süt tüketmemeniz ve süt ürünleri tüketmemeniz gerekiyor ki bu sivilcelerden kurtulabilin. Ve bunun dışında hepimizin bildiği laktoz intoleransı. Biz inek sütü, insanlar olarak inek sütü içmeye alışkın değiliz. Ve birçok insan, yaklaşık yüzde elli yüzde altmış insan bu süte karşı tolerans geliştiriyor ve sindiremiyor. Ve laktoz intolerans dediğimiz işte karında şişkinlik, bazen ishal, bazen kabız, bağırsak düzensizlikleri gibi rahatsızlıklar meydana geliyor. Tabii ki de anne sütü çok önemli. Anne sütüyle ilgili e, kesinlikle diyeceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü anne sütüyle inek sütü birbirinden çok farklı. E, mutlaka çocukların altı ay boyunca e, anne sütü almaları gerekiyor. Maalesef e, işte çalışma şartları, stres durumları ya da başka nedenlerle çocuklar altı aydan önce anne sütünü bırakılıp inek sütüne geçildiğinde o çocuklarda çok ciddi bağırsak problemleri ve bağırsak problemlerinden kaynaklanan enflamatuar hastalıklar görülebiliyor. Tip bir şeker hastalığının da özellikle anne sütünü az alan kişilerde ve inek sütüne erken başlanan ve inek sütünden yapılmış ürünlere erken verilen çocuklarda tip bir şeker hastalığının da tip bir diyabetinde daha sık olduğunu yapılan çalışmalar göstermiş. Bugünkü videomuz bu kadardı. Benim size önerim, benim de yaptığım şekilde inek sütünü ve inek sütü ürünlerini daha az şekilde tüketmeniz ve mümkünse bunları hayatımızdan çıkartmamız şeklinde olacaktır. Bunun yerine başka alternatifler arayabiliriz. Mesela benim çok güzel bir kombuça mantarı videom var. Ona da göz atmanızı öneririm. Hani yoğurt yemiyoruz, yoğurttan alacağımız probiyotiği nereden alabiliriz diye sorarsanız işte kombuçadan alabiliriz. Tamamen doğal bir probiyotik ürünü. Dolayısıyla doğada her şeyin bir alternatifi var ve biz bir şey yediğimizde onu sindiremiyorsak bu şu demek, onu tüketmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.